Kafaya takma, gel de takma dediğinizi duyar gibiyim bazı kardeşlerimin. Kafaya neyi takıyoruz? Bunlardan hangileri kafaya takılacak şeyler? Peki kafaya takmamız, düşünmemiz gerekenleri ne kadar kafamıza takıyoruz? Ve bunların oranları nasıl? Acaba bir şeyleri abartıyor muyuz? Üzülmemiz, kafaya takmamız gerekenlerin yeri mi değişti? Bugün bunları konuşacağız. Değerli kardeşlerim, çoğu zaman kendimizi kaptırıyoruz. Bazı şeyleri fazlaca dert ediyoruz. Ama biraz yakından baktığımız zaman, üzüldüğümüz, kafaya taktığımız şeylerin hiç de öyle büyütülecek şeyler olmadığını anlıyoruz. Bazen hayatta küçük şeyler bize büyük gibi gelir. Onları normal boyutlarının çok çok üstüne çıkarmayı çok seviyoruz. Bugün trafiktesiniz, araç kullanırken gördüğünüz canınızı sıkan bir kural ihlali düşünün. Veya iş yerinde arkadaşınızla tartıştınız. Bugün yağmur yağdı, ayakkabınızı tamir ettirmemiştiniz, hanımınızla, kocanızla tartıştınız. İş yerinde arkadaşınızla tartıştınız. Bugün belki bir iş görüşmeniz vardı, bir aydır onu bekliyordunuz ama olmadı. Büyük ihtimalle bugün neye kafayı taktıysanız, bir sene sonra bunlar sizin aklınızda yer almayacaktır. Diyelim ki 70 yaşına kadar yaşadınız, 20 yaşında yaşadığınız, az önce örneğini vermeye çalıştığım bir şey, 50 yıl boyunca sizin aklınıza gelmeyecektir ama siz ona odaklandığınız için sanki hayatınızın büyük bir problemi, 50 yıl aklınızdan çıkmayacak derecede önemli bir konu gibi ele alırsınız. Yani büyütürsünüz. Kardeşlerim, günlük yaşamımızda kadın, erkek, çocuk, genç, yaşlı hiç fark etmez. Çok ufak şeyler vardır. Bu uzun bir kuyrukta beklemek gibi olabilir. Bazen hiç ummadığınız insanlardan sizin hakkınızda eleştirileri duyarsınız. Ama ben bunu hak etmiyorum dersiniz içinizden. Veya nankörlük gördüm, onun için bunu yaptım, şunu yaptım ama bana şöyle davranmadı, bir teşekkür bile etmedi dersiniz. Biraz geniş baktığınız zaman bu olaylara, sadece kendinizi yıprattığınızı, bu ufak tefek şeyleri büyüte büyüte, sizin o günkü enerjinizi, belki sağlığınızı mahvettiğinizi hatırlatmak istiyorum sizlere.
Kardeşlerim, ne olur ufak şeyleri hayatımızdan çıkarmamıza imkan yok. Ama bize zarar veren kendi reflekslerimizi, tepkilerimizi artık bir kenara bırakalım. Bugün aile içinde bir tartışma yaşadığımız zaman bu sözlerimi aklınıza getirin, deyin ki İbrahim abi Halil İbrahim Sofrası programında demişti ki, ne olursa olsun bir düşünün, o an canını sıkan, kafana taktığın mevzu 6 ay 1 sene sonra yine aklında olacak mı? Bu kadar seni sinir edecek mi? Eğer cevabın hayırsa birkaç saniye kendine zaman tanı. Bir tartışma esnasında bunu direkt olarak düşünmen imkansız gibi görünebilir ama değil.